Merhaba sevgili dostlar. Bugün de Ariston Cares Premium kombimizin yanındayız. Şöyle kombimizi şöyle genel olarak bir gösterelim. Şöyle gördüğünüz gibi kombimizin şikayeti Sp1, Sp2, Sp3 arızası, ateşleme arızasından dolayı bize ulaşıldı. Şöyle bir kombimizi genel kontrollerini yaptığımızda şöyle gösterelim. Bakın şurada şurası yoğuşma gideri, sifon gideri ve şöyle içinde gözüküyor mu bilmiyorum ama bakın şurası tamamen tıkalı vaziyette ve şuradan yoğuşma giderinde şuradan su düzgün bir şekilde gitmiyor ve burası tıkanıyor. Bu tıkanıklıktan dolayı kombimiz düzgün çalışma yapmıyor ve kendini emniyete alıyor. Ateşleme arızası verebiliyor. Şöyle tekrar gösterelim. Ariston marka kombimiz. Her zaman dediğim gibi her marka kombideki her arıza farklı farklı olabilir. Bu kombimizdeki arıza şuradaki yoğuşma giderindeki problemden dolayıydı arkadaşlar. Bana destek olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Bu ve benzeri içeriklerin devamı gelecek arkadaşlar. Yeni içeriklerde görüşünceye değin kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.